Herkese merhabalar, ben Şeyma Ayten. Kanalıma hoş geldiniz ve Eminönü'ne gidiyoruz. Tabii ki ekürüm yanımda Nursel. Yine kendini göstermek istemiyor. O yüzden sadece bize sesiyle dahil olacak, değil mi?
yüz bin takipçi de.
<laughs> Evet, yüz bin takipçide Nursel'i görebileceksiniz. Orada bir fiyatları, neler satıldığı, o kalabalıklığını göstermek istiyorum açıkçası. Biz e, şimdi metro, tramvay yapacağız. Vardıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Hmm, tabii simitimiz de olmazsa olmaz. <laughs> Nursel pamuklara bak. Benim evde var ya. Bunlar da süslemelerde kullanılıyor galiba.
Evet.
Hmm, geyik motifine baksana.
Her şey var aktiviteler.
Çok güzel. Çok güzelmiş.
Ne kadar tanesi?
Soralım bakalım.
Şöyle bir genel çekeyim sen.
Sorayım hemen. Mesela. Ne kadar fiyatı? on beş. Tamam. on beş.
Kaç tanesi?
Ne kadar var? iki, dört, altı, sekiz, on, yirmi. Güzel.
Yani. Bak keseler falan.
Hediyelik kutular var. Ha evet. Nişan süsleri, düğün süsleri falan oluyor ya. Onlarda da kullanılıyor. Ya burası Nursel günün her saatinde dolu. Dolu yani. Hep kalabalık. <laughs> Bıktım sabunu. Ben de çok seviyorum bunu. Kullanıyorum ama farklı.
Şu ne?
Yosun mu acaba? Hmm.
Sünger.
Sünger koymuşlar evet. Ha baksana, kurutulmuş portakal mı? Evet, kurutulmuş portakal. yirmi yedi liraymış. Kendim kuruturum daha iyi. <laughs> Hmm. Bu neymiş? Lavanta. Bu çok kurumuş. Doğal çiçekler on lira. on liraymış. Çok güzel. <laughs>
Ben sana gözlük alayım.
Dükkanın içine giriyoruz. Wow. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ya.
Merve'nin doğum günü yirmi beşinde de.
Hmm, ne kadarmış acaba?
Ne kadar bu? Alayım bir tane. Mini ring.
Evet, yedi buçuk çok güzel.
Şunlar. Şey.
Çok uygun. Bright, bright to be. Bunlar ne kadar? Taçlar yirmi beş lira.
Bunlar mı? Yani çok değil ama hoş.
yirmi beş. Aa, bu da çok güzelmiş. Hadi devam edelim. Ee, büyük ihtimalle zaten Merve'nin doğum günü geçmiş olacak. <laughs>
<laughs> Merve şanslı olacak şimdi.
Evet. Bak. Burada genel parti süsleri falan var.
Mağazaya bir bakalım mı? Böyle.
Olur bakalım. Çok renkli bir yere benziyor. Pardon, geçebilir miyiz? Ay çok renkli, ışıl ışıl. Burada çok güzel bal kapanı hanı. Turkish Coffee. Bak burada kahve çok değişik bir yer. Sen niye bakıyorsun? Aa, senin arada maketler.
Maketler, çerçeveler böyle bir bak üstüne böyle taşlar koyabiliriz.
Evet. Evet.
Her şey.
Maketler de güzelmiş. Ha.
<laughs> İlgi alanı.
<laughs>
Ama bunlar çok zor. Daha kolay parçalar lazım. Çok sevimliymiş.
Şuna baksana.
Banyo seti. Ben de ona benzer bir şey koydum, gördün mü?
Ben bu daha basit aslında, biliyor musun?
Evet.
Şunlar.
Oturma dolabı. Bebek yeri.
Girişimcilik ruhumuz hiç ölmesin. Özellikle senin. Çok ışıl ışıl bir dükkan bulduk. Star Diamond. Oraya gireceğiz şimdi. Ya imitasyonun böylesi. Ben çok merak ediyorum. Nasıl bir şey?
Kolye.
Ha.
Gamze'de vardı böyle. Şurada duruyor. Almancı style.
Efendim? İtalyan zincir.
Almancı dedim ama yaklaştı.
<laughs> İtalyan.
<laughs> Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Kamerama casus şeyi dedi ya. Aa, yine biz bir oyuncakçı. Biz şimdi niye bunlara bakıyoruz? Bir e, ilginç düşüncelerimiz ve farklı böyle bir etkinlik düşünüyoruz.
Kreatif düşüncelerimiz var.
Tabii gerçekleştirebilirsek inşallah. Onlar için ön çalışma diyelim. Şarkhan arkamızda kaldı. Şimdi oraya gireceğiz. Böyle bir hediyelik, züccaciyelik tarzı bir yer. Biz deniz kabuğu arıyoruz ya da böyle değişik süslemeler arıyoruz. Ah, Nursel nerede? Bu şişeler ne kadar?
Bak burada Şeyma.
Yani adetini soruyorum ben.
Toptan fiyatını söyleyeyim. Bir Bak burada Şeyma.
bir otuz. Çok iyi. Ha evet. Onun daha küçük. Aa, küçükler var. Baksana. <laughs> Fincan takımları yüz elli lira. Şöyle göstereyim size de. Güzel, fena değil ama porseleni kalın. Daha ince porselen olsa daha iyi olacak. Gösteremiyorum. <laughs> Nursel iş peşinde. <laughs> Gizemli. Aynen. Bak burada saatler var. Moda Accessories. Hmm. Buranın ismi çok tanıdık geliyor aslında. Evet. Ya kolyelere bak. Etnik desenler.
Çok farklıymış.
Hmm, çok güzel.
Sığınlar falan. Güzelmiş Şeyma bak. Şöyle. Araya parmağın geçiyormuş.
Evet ya, bizim çocukların hepsinde var. Tabii şimdi izliyorlarsa. <laughs>
Bu ne?
O ne?
Nezlam. Ha, o mu giriyor parmağım? Bu ne işe yarıyor?
<laughs> Aa böyle.
Telefon olarak düşünüyorum.
Sırt kaşıma. Çok ilginç. <laughs>
<laughs> Daha farklı.
Evet, çok güzel.
Bu ateş hediyelik pek.
Burada kına, düğün, işte süsler, hediyelikler var. Yine şişeler, kına tepsileri, sepetleri. Fiyatını öğrenebilir miyim? kırk lira. Bu tüylü olanlar, ha, yazılı olursa elli. Tamam. Nursel, sana bunu hediye alayım mı?
Ne işe yarıyor?
Kafan ağrınca kafana <laughs> koyuyorsun, masaj yapıyor. <laughs> Ay bunlar nedir?
Tam benlik. <laughs>
Sana alayım mı ondan? <laughs> Ay sabunlara bak, portakal çiçeği. Hmm, güzelmiş bunlar böyle. Ağır.
Ay, mermer gibi. <laughs> Çok güzel. Şu an var ya, efsane bir dükkandayız. Ee, doğal taşlar var burada. Çok garip bir ortam. Bunlar neymiş? Of. <laughs> Eski şeylere benziyor. Nöbet şekerlerine. Ay şuna bakar mısın? Çok güzel değil mi? Kırılacak gibi mi? Yok değil. Gayet güzel. Çok beğendim. Ne kadar bunlar?
Onlar otuz beş lira.
otuz beş. Böyle set olarak. Şunlar.
Üsttekileri sadece seksen lira tutuyor. Alttaki de altmış lira olur.
seksen altmış. Bunlar ne böyle ya?
Firik onlar.
Efendim?
Firik yalancı altın. Zenginliği temsil eder o.
Çok iyi ya. Neyi?
Zenginliği temsil eder.
Zenginliği temsil eder. Vay. Çok güzel, zenginliği temsil ediyormuş.
Bana, te- bana ondan hediye alabilirsin.
Evet, seni temsil ediyor. Çok iyi. Bunu Gizem izlerse muhtemelen bayılacak. Sen aklıma geldin direkt Gizem. Ne kadar? Pardon, bölüyorum. kırk lira. Tamam. Teşekkürler. Burası değişik bir yer. Evet, Nursel'i gösteriyoruz. <laughs>
<laughs> Üzgün Şeyma.
Çok güzel.
Çok güzel bir maske.
Evet. Bu ne? Bu neymiş?
El emeği. Dekoratif ürün. Balık. Hamsinin babası. <laughs> Baksana şöyle bir müzik aleti var. Başarılı. Siren gibisin.
Ay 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 pek güzel.
Çok güzel.
Evet ya, bu çok güzelmiş. Onu çok beğendim. Şunlara baksana. <laughs> Ay çok güzel.
Kınamı canlandırdım.
<laughs>
Çantaları gördün mü?
Yok, görmedim. Hmm, bayağı etnik desen çantalar. Pek ben pek sevmiyorum bunları.
Ay çok tatlı.
Evet.
Ama geçti bunların modası.
Hmm. Ve kabak bir lira. Çok iyi değil mi? bir lira. Çok güzel.
Çok harika bir yere geldik.
Taşları Eminönü'nde akvaryumcular var. Onlardan bulabilirsiniz. O ürünleri onlar satıyorlar.
Biz de buraya yönlendirdiler. En uygun fiyatı bir tane falan.
Ya şey olarak, kabuk olarak var bizde ama dediğim gibi onlar taş. Onlardan bilmiyorum.
Her şey deniz kabuğundan. Çok güzel. Tabak mı yapmışlar? Aa, deniz çok güzel. Güzel, bu sensin. <laughs> Çok merak ediyordunuz arkadaşlar. Evet Nursel.
yüz bin kişi.
<laughs> Bu han çok garip değil mi Nursel ya? Her şey var. Ne ararsan var. Bak senin ayakkabını buldum Nursel. Senin giymek istediğin. Sana özel ayakkabı yapmışlar bak.
Üşümezsin de.
<laughs> Mümkün değil. <laughs> Kahveci Nuri Toplar. Şimdi buradan kahvemizi alalım. Burada da sıra var. Bu Melodi çikolatalarının fabrika satış yeri. Ee, inanılmaz güzel çikolataları var ya. Çok çok efsane.
Herhalde bilmiyorum ki nasıl bir
Aa, bu şey değil mi? Alman pastası mı? Hollanda pastası mı? Öyle bir şey deniliyordu. Bavyera. Ha, bunu biliyorum evet. Bavyera dolguluyu biliyorum. Hmm, yiyelim mi, istiyor musun?
Çok böyle şey hamur sevmedim ben.
Hamur mu? Tamam, beğenmedim. Burada da taş bağı. Her şey beş lira.
Bakalım bence.
Hadi bakalım.
Buyurun bakın, her şey beş lira, her şey beş lira. Kuşum karşı her şey beş lira. Buyurun.
Kendimi kaybettiğim yerlerden bir tanesi de <laughs> tabii ki Mısır Çarşısı, tarihi Mısır Çarşısı. Sende de aynı şey oluyor mu Nursel? Hepsini alasın geliyor değil mi bu baharatlardan, kokulardan, evet.
Kokular böyle açık.
Hiç yani o iştah kapatıyor yalanı. <laughs> Beni, bende etkili değil.
Koronavirüsünden sonra baksana herkes maskeli. Şimdi biz hadi neyse de bu, burada çalışanlar sürekli Çinlilerle temas halinde, turistlerle temas halinde. Bilemiyorum.
Vav harfini dünyaya gelir, öldüğünde elif gibi doğrulur. Kabirde dümdüz yatıyor ya.
Vay vay vay. Evet doğru. Evet, çıkıyoruz artık. Hafta sonunu düşünemiyorum burada.
Hafta sonu sayılır bu sömestr tatili.
Evet. Eminönü gezisini bitirdik. Şimdi hava inanılmaz soğumuş. Ee, yemeği hak ettik diye düşünüyoruz. Bir balık yiyelim dedik. Şu an Cevizli Bağ'dayız. Ve burada bir yerde güzel bir balık yiyeceğiz. Nursel hava. <laughs> Oh, oraya kadar nasıl yürüyebileceğiz onu da bilmiyorum.
Dişlerimi sıkmaktan konuşamıyorum.
<laughs>